Hey, hey, soy soylasın, boy boylasın, gece dönsün, gün olsun. Kişi kendin bilir, güzel söyleyip iyice yazsın. Düşünüp taşınsın da ettiği laf söz olsun. Söz edip göz görsün, göz görüp söz etsin. Koyun melesin, boğa böğürsün. Gamlı baykuş kurum kurum kurulsun. Yılan yerde, börtü böcek dalda sürünsün. Kişi oğludur, yalan yanlış derse de doğrusunu bilsin. Öyle de böyle de gerçek bilinsin ki kulak işitsin, acun dinlesin. Gün olup ışım ışım ışıyınca güneş, dağdaki de yerdeki de uyanır, taş toprak demez dolaşırmış. Kurt ovaya, kuzu havaya bakar, kim aç, kim tok bilinmez, kişi oğlu da toprağa koşarmış. Eker biçer, döver saçar, un edip yer içermiş. Böyle günlerden birinde adına Ulu Koca derler ki onun sakalı gür, aklı hür, dili pür olsun. Geze dolaşa, güzel mi güzel, parlak mı parlak bir evin önünde durmuş. Baka baka gözü kamaşmış, göre göre yüzü gülmüş. Durup düşünmüş de şöyle laf edivermiş.
Güzel demesem güzel küssün, iyi demesem kötü gülsün. Ne güzel bir ev imiş burası, kim otursa sağ etsin, kim yaşasa ömür etsin.
Ulu Koca böyle söz edince evden bir kişioğlu çıkıp gelmiş. Demiş ki,
Ne bakar durursun? Gözün kem olmasın, sözün kötü olmasın.
Ben gezer dolaşır, bakıp söz ederim. İyi olan iyi olur, kötü bilen kötü görür.
Demek gezer dolaşırsın. Gördü mü gözün böyle bir ev, kulağın duydu mu böyle bir yer? Ben iyi bilirim, evimi en güzel yere kurdum. Ben iyi bilirim, evimi en güzel taşla süsledim. Ben iyi bilirim, evimi en güzel demirle kapladım. Bir komşum vardı, yakın oturur güler oynardı. Evini kötü yere kurdu, tahtayla süsledi, bakırla kapladı. Bir akşam gök gürledi de eve ateş düştü, tahtalar yandı. Ben de oturup güldüm. Bir akşam yer sarsıldı da bakır koptu, duvarlar çöktü. Ben de düşünüp güldüm. Taşındı gitti de ev olduğu yerde çöktü. Ben de bakıp güldüm. Evinin yeri iyi olacak, taşı süslü olacak, demiri de bol olacak. Yoksa kendine güldürürsün, dedim sana. Ben en iyi bilirim.
Ulu Koca bir baktı, bir düşündü. Söz etmedi, göz gezmedi, yürüdü gitti. Aradan ben diyeyim 40 gün, siz de deyin ki 41 gün geçip gitti. Yol bu ya, Ulu Koca'nın ayakları aynı evin önüne kadar yürüdü. Bir de baktı ki o ev yıkılmış, o ev saçılmış, o ev dağılmış. Ulu Koca bu, ne olduğunu bilir gibi konuştu.
Komşuya gülenin yüzü güler mi?
Ulu Koca söz ederken evin kişisi geldi. Yüzü asık, gözü düşüktü.
Güldük komşumuza su bastı da taşlarımız toz oldu. Güldük komşumuza su vurdu da demirimiz pas oldu. Güldük komşumuza su aktı da evimiz yer ile bir oldu. Ben bilirim dememek gerekmiş. Ev dediğin kapılıp da suya gidermiş. Komşumuz gibi biz de evsiz, güçsüz, yersiz, yurtsuz kaldık. Başımıza gelmeyen kalmadı demeyelim de yeniden işimize koyulalım. Gülmeyelim kimsenin evine de barkına da.
Ulu Koca bir baktı, bin düşündü. Söz etmedi, göz gezmedi. O gün bugündür, ne kimse komşusuna güldü, ne de kendini övdü. Ulu Koca düştü yola gerek, yeni yer görüp geze gerek, söz edip duya gerek, öğüt edip tuta gerek. Böyle biliniz, iyi olun.